Hazır mısın?
3, 2, 1, kayıt. Minnak Mutfağa hoş geldiniz. Bugün tarçınlı çörek yapacağız.
Evet, malzemeler.
Bu kısım hamuru yapmak için. Bu kısım hamur neydi?
Tamam. Hamurun içine koyacağımız malzemeler.
Hayır dur dur. Hamur ne olduktan sonraydı?
Hamur mayalandıktan sonra.
Hamur mayalandıktan sonra bunları koyacağız ve bunları da şeyin üstüne sos olarak dökeceğiz. Bir de merdane kullanacağız.
Tamam.
Onun ne olduklarını söylüyorum. Süt 4 derecede, 40 derecede ısıtacağız. Un, şeker, erimiş tereyağı, maya, bunun yarısını kullanacağız. Sonra iki parça tereyağı. Bunları da şeyde kullanacağız. Neydi? Evet, bunları da hepsini kullanacağız birazcık.
Hem hamurun içine koyacağız.
Hem hamurun içine, hem sosun içine, hem de içine koyacağımız şeylerin içine.
Mayalandıktan sonra. İşte tam o hamurun içine demek o demek.
Evet, tamam. Sonra esmer şeker, tarçın, un, neydi? Kabartma tozu.
Evet.
Bu kadar mı bu?
Tuz var.
Bir de tuz var. Bu krem peynir, neydi?
Pudra şekeri.
Pudra şekeri, vanilya yağı ve merdane.
Tamam, hadi başlayalım o zaman. Şimdi bunu 40-43 dereceye ayarla ki biraz da soğursa aşağıya.
Şimdi hangisine basacağım? Tamam.
Tamam. Sütü koy şimdi. Dökmeden dikkatlice. Güzel. Altını yakalım.
İşte kötü haber. Isı ölçerin kablosu yandı, bitti, kül oldu. Çatı mı?
Başlattım.
İşte şeyimiz yansa da, sütümüz yansa da, sütümüzün ısısını kontrol eden makine yansa da atlattık.
Yanmadı, yanmadı.
Ne oldu?
Bir şey olmadı ya.
Tamam.
Fazla ısıtmışız, geri soğuttuk.
Döküyoruz hepsini.
Dök bakalım. 40 derece falan şu an sütün sıcaklığı. Tereyağı da koy üstüne.
40 derece falan değil, 51 falan. <laughs> Ha doğru.
İndirdi bekledik ya.
Yerin beyaz mı olması lazım?
Şekerin iyice yayılması lazım her yere. Sütün tereyağının iyice karışması lazım. Tamam, şimdi mayayı dökeceksin.
Ha, tamam.
Ama şöyle şöyle hafif hafif yaya yaya. Löp diye değil, tamam mı? Şimdi bir dakika bekliyoruz.
Ne yapacağız? Ha?
Bir dakika bekliyoruz şimdi.
Tamam. Ay çok güzel ya.
Hiç güzel değil gerçekten.
Ha?
<laughs> Hiç güzel değil. Son 10 saniye.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
İngilizce say. Tamam. Bunu dök şimdi.
Şimdi üstünü kapatıyoruz. Ama bu ince olduğu için bir de üstüne koltuk şeyini koyacağız. Bu
<laughs> Koltuk şeyi olduğu söylemeseydin değil mi? Özel bu iş için hazırladığımız örtü. Bir de ben onu katlamak için o kadar uğraşmışken onu öyle savurmasaydım keşke.
kapatıyorum.
Kapat bakalım.
Tamam, açayım mı?
Yo, öyle kapat.
Sığmaz, sığmaz şöyle mi?
Sığdı işte. Ama tam burayı fazla taşıdın çünkü. Tamam. Şimdi öbürünü koy.
Şimdi
Ne kadar bekleyeceğiz?
bir saat.
Tamam.
Bay bay. Minnak Mutfağa tekrar hoş geldin.
Tamam, ne yaptık?
Kaldığımız yerden.
Söyle bakalım.
Kabı yağladık.
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Şimdi şunu açıyoruz. Karıştırıyoruz. Bunu döküp.
Tamam, onun içinde ne vardı?
Kabartma tozu, tuz ve un.
Evet, güzel. Karıştıracağız. Ondan sonra ne yapacağız?
Burayı masayı
Tamam.
unlayıp yoğuracağız. Sonra da merdaneyle ezeceğiz.
Ezeceğiz mi?
Yani düzleştireceğiz.
Tamam, hadi aç bakalım.
Toplam bir saat. Çekeyim.
Hem yapışkanlığının geçmesi lazım, hem de şu pütür pütür görüntünün gitmesi lazım. Ne yapıyorsun?
Yoğuruyorum. Yoğuruyorum.
Çok güzel yoğuruyorsun ya. Hadi.
Yapalım bakalım.
Şimdi üstüne tereyağı süreceğiz.
Tereyağı burada. Başka bir tavsiye, sakın diyetteyken bunları yapmayın.
Evet, şimdi tereyağını koyduk. Sırada esmer şekerle.
Bunu dağıtarak mı koymamız lazım?
Evet. Bir de esmer şeker böyle bir katılaşıyor niyeyse. O yüzden önce şöyle bir iyice parçalıyorum.
Şu an çekiyor mu peki ya?
Çekiyor, evet. Bu serpme işini ben yapayım ister misin?
Şunu yapabilir miyim ben?
O daha tehlikeli. İstersen şunu yap, deneyebilirsin.
Tamam.
Şöyle şöyle. Şöyle parmağımla kaşığa vuruyorum. O zaten üstten dökülüyor. Derken ben de yapamadım.
Ver.
Dur şunu iyice biraz daha parça al bakalım.
Ben bakayım.
Al, al kaşığı al. Ben tutuyorum.
Ay bu yumuşacık. Bu kadar her yere döküldü şimdi de.
Çok ince çünkü tarçın.
Yani.
Çok kolay dağılıyor. Çok küçük taneler yani.
Kadar küçük. Mikrop kadar mı? Bir sürü 1000 tane mikrop 1000 tane mikrop bir araya gelse baba, onları şu kadar görürüz değil mi? Hatta şu kadar. Hatta şu kadar. Ha, yine bile göremeyebiliriz değil mi?
Evet.
Burada kaç tane var sence? Burada kaç tane var?
100 milyar, milyar.
Şaka mı?
Çok vardır.
1000 tane var mıdır?
Şimdi kıvırmaya geldik.
Dur dur dur. 1000 tane var mıdır?
Çok daha fazla vardır. Kıvırmaya geldik.
Kıvırma ya. Şöyle kıvırıyorum ben.
Ha, öyle değil, öbür tarafa doğru. Şimdi yerleştireceğiz.
Şimdi
Bekle. Tam ortaya koy.
şey mi?
Hayır. Çevir. Yok. Kesik yeri ortaya gelecek.
Evet, tamam.
Tamam. Hadi kapat şimdi ağzını.
Ha?
Kapat şimdi ağzını. Yarım saat bekleyeceğiz. O kapattığın şey ne? Onu da anlat istersen.
Mum boyasıyla yapıldı.
Neyle yapıldı?
Mum boyası.
Bal mumuyla.
Yani bal mumuyla yapıldı.
Tamam. Neden?
Doğaya zarar vermiyor ve yıkanabiliyor.
Evet. Plastik yerine bunu kullanmaya çalışıyoruz değil mi?
Hı hı. Ya bak burada burada. Adam bak.
Yes.
<laughs>
<laughs> Tamam, ne yapacağız şimdi?
Şey neydi? Tarçınlı çöreğin üstüne koyacağımız sosu.
Saniye.
Yapış yapış sosu.
Yapış yapış sosu, tamam. Önce tereyağını koy.
Ne?
Tereyağını koy.
Koyduk.
Peynirin yarısını işaretledim. Yarısını koy.
Şimdi yiyeyim mi? Tek başına güzel olur mu?
Gel bakalım. Sen söyle.
Bunu yap.
Dın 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 dın. Anladım ben cevabını. Çok beğenmişsin.
Çok güzel baba gerçekten.
Şimdi yarım kaşık vanilya. Tamam, onu da peynirin üstüne doğru dök ki bir de çok döktüm.
Böyle.
Neyse tamam koy. Bir şey olmaz. Şimdi çırpacaksın. Sen mi çırpmak istiyorsun, ben mi çırpayım?
Evet. Ay baba bu çok güzel gerçekten. İşte yemek hazır.
Çok güzel gözükmüyor mu?
Evet.